Hiç rüyanızda haber aldığınız oldu mu? O anı düşünün. Kalbiniz hızla çarpıyor, merak ve heyecan iç içe geçiyor. Bazen bir mektup geliyor elinize, bazen telefonunuz çalıyor. Peki bu rüyalar bize ne anlatmaya çalışıyor? Rüyamızda gördüğümüz her haber aslında içimizdeki bir mesajın yansıması. Sevindirici bir haber mi? İşte bu, yaklaşan güzel günlerin müjdecisi olabilir. Ya da belki de uzun zamandır beklediğiniz o değişimin habercisi. Ama bazen de endişe verici haberler görürüz rüyamızda. Bu, içimizdeki bir korkunun, bir belirsizliğin sesi olabilir. Peki ya haberi biz veriyorsak? Bu, paylaşmak istediğimiz ama henüz dile getiremediğimiz düşüncelerimizin işareti. Rüyalarımız bize her zaman bir şeyler fısıldar. Önemli olan bu fısıltıları duyabilmek. Belki de şu an hayatınızda yeni bir sayfa açmanın tam zamanı. Kim bilir, belki de beklediğiniz o güzel haber çok yakınınızda. Bu yolculukta sizlerle olmak harika. Daha fazla rüya yorumu için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.